Bir şehir ne kadar soğuk olabilir? -15, -25, -35. Bütün bu saydığım dereceler size epey soğuk gelebilir. Ancak birazdan anlatacağım şehirde yaşayan insanlar için bu dereceler oldukça normal. Hatta öyle ki Yakutsk'ta Temmuz ayı sıcaklıkları -15 ve -20 derecelerde seyrediyor ve Yakutsk halkı bu sıcaklıklara bir hayli alışkın. Dünyanın en soğuk yerleşim yerlerinden biri olan Yakutsk, Rusya'nın Sibirya bölgesinde yer alıyor ve kış aylarında sıcaklıklar -40 derecenin altına düşüyor. Hatta bazı günler -50 dereceyi bile bulabiliyor. Peki sizce Yakutsk halkı bu derecelerde nasıl hayatta kalıyor? Okula, işe, markete nasıl gidiyorlar? Gelin bu soruların cevaplarını ve burada yaşamanın zorluklarını hep birlikte öğrenelim. İyi seyirler. Yakutistan ya da resmi adıyla Saha Cumhuriyeti, Rusya Federasyonu'na bağlı özerk bir cumhuriyettir. Rusya'nın en geniş yüz ölçümüne sahip olan bölgesidir ve geniş coğrafi alanı, soğuk iklimi ve zengin doğal kaynaklarıyla tanınır. Yakutistan yaklaşık 3.083.523 kilometre kare ile dünyanın en büyük alt ulusal yönetim bölgesidir. Bu büyüklükle Hindistan'dan daha büyük bir alana sahiptir ve Rusya'nın yüz ölçümünün yaklaşık %18'ini kaplar. Yakutistan'ın nüfusu yaklaşık 960 bin kişidir. Nüfusun çoğu başkent Yakutsk veya çevresinde toplanmıştır. Coğrafi büyüklüğüne kıyasla oldukça seyrek nüfusludur. Genel olarak Rusça ve Yakutça dilleri konuşulmaktadır. Yakutistan uzak kuzeydeki Henrietta Adası'na kadar uzanır ve Arktik Okyanusu'nun Laptev ve Doğu Sibirya denizlerine yakındır. Bu denizler kuzey yarımküredeki en soğuk ve buzlu sulardır. Öyle ki yılın 9-10 ayı boyunca buzla kaplı olurlar. Bölgenin nüfusunun çoğunluğu Yakutlardan yani Saha halkından oluşur. Ayrıca Ruslar, Evenkler ve diğer yerli halklar da bu bölgede yaşar. Nüfusun çoğunluğunu oluşturan Yakutlar bir Türk halkıdır. Zamanında bu buzdan illeri kendilerine yurt edinmişler ve ne olursa olsun topraklarından ayrılmaya niyetleri yok. Burada çok zor iklim koşulları olsa bile. Yakutsk, Saha Cumhuriyeti'nin başkenti ve en büyük şehridir. Aynı zamanda dünyanın en soğuk şehirlerinden biri olarak bilinir. Şehir aşırı soğuk hava koşulları, tarihi yapıları ve maden endüstrisinin merkezi olmasıyla dikkat çeker. Yakutsk'un nüfusu yaklaşık 330 bin kişidir. Nüfusun önemli bir kısmı şehrin çevresindeki kırsal alanlardan gelen Yakut halkından oluşur. Yakutsk, Lena Nehri kıyısında Sibirya'nın doğu kesiminde yer alır. Şehir deniz seviyesinden yaklaşık 100 metre yükseklikte kurulmuştur.
Aynı zamanda kutup altı iklimine sahiptir. Kış aylarında sıcaklıklar -40 ile -60 derece arasında değişirken yaz aylarında sıcaklıklar 20 dereceye kadar çıkabilir. Şehir dünyanın en soğuk başkenti olarak ünlenmiştir. 1632 yılında Lena Nehri kıyısında kurulmuş olan ve yaklaşık 330 bin kişinin yaşadığı bu şehri bunca soğuğa rağmen yaşanılır kılan şey zengin yeraltı kaynaklarına sahip olması. Dünya pırlanta rezervlerinin %20'sinin bulunduğu Yakutsk ayrıca petrol, doğalgaz, altın ve kıymetli madenler açısından da oldukça zengin bir kent. Bir efsaneye göre yaratılış tanrısı doğal kaynakları yaymak için Yakutsk'a gelmiş ama burada soğuktan elleri donunca elindeki bütün elementleri buraya düşürmüş. O nedenle şehir periyodik cetveldeki bütün elementleri barındırıyormuş. Buzlarla kaplı bölgede herhangi bir tarım ürünü yetiştirilmediği için insanların balık ve etle beslenmek zorunda kaldığı Yakutsk'ta şehrin merkezinde kurulan pazarlarda en çok et ve balık bulunuyor. Üstelik pazarda satılan her şey doğal olarak derin dondurucudan çıkarılmış gibi buzla kaplı. Ocak ayında ortalama sıcaklığı -40 derece olan şehirde ağır endüstri ve kürk işleme sanayi gelişmiş. Giyim üzerine üretilen her şey terlik ve iç çamaşırı dahil ya yünden ya da tiftikten yapılmakta. Olağan dışı bir sıcaklık ortalamasına sahip olan şehirde kürk giymeden dışarı çıkmak da olanaksız. Aksi halde her an sokakta donabilirsiniz. Kışın güneşin yalnızca 3 saat gökyüzünde kaldığı Yakutsk'ta dışarıda 15 dakikadan fazla kalındığında nefes alma zorluğu ve yüzde yanmalar başlıyor. Dolma kalemlerin mürekkebinin donduğu, insanların gözündeki gözlüklerin buz tuttuğu ve pillerin güç kaybettiği şehirde insanlar bu soğukta bile normal yaşamlarını sürdürmeye devam ediyorlar. Yakutsk'ta ulaşım aşırı soğuk iklim koşullarına rağmen şehir hayatının önemli bir parçası. Şehir Rusya'nın geniş ve izole bölgelerinden biri olduğu için ulaşım sistemleri soğuk havaya uygun şekilde tasarlanmış. Yakutsk yıl boyunca aktif olarak kullanılan karayollarına sahip değil. Çünkü Sibirya'nın büyük bölümünde yollar sert hava koşulları nedeniyle inşa edilmesi zor. Ancak Kolima Karayolu, namı diğer Kemik Yolu, Yakutsk'u Rusya'nın diğer şehirlerine bağlayan ana yol. Yol genellikle donmuş toprak ve buzla kaplı olduğundan bu yolda seyahat etmek oldukça zorlu. Kış aylarında geçici buz yolları oluşturularak ulaşım kolaylaştırılmaya çalışılıyor. Bu yollar donmuş nehirlerin ve göllerin üzerinden geçiyor. Ancak sıcaklık yükseldiğinde tehlikeli hale gelebiliyor. Yakutsk daha önce de bahsettiğim gibi Lena Nehri kıyısında yer alıyor ve nehir özellikle yaz aylarında şehrin önemli bir ulaşım yolu olarak kullanılıyor. Kışın Lena Nehri donduğu için feribot seferleri duruyor. Ancak donmuş nehrin üzerinden araçlarla ulaşım sağlanabiliyor. İlkbaharda buzlar eriyene kadar nehir üzerinden geçmek mümkün.
Yakutsk, diğer Rus şehirleriyle bağlantılarını ağırlıklı olarak hava yoluyla sağlıyor. Şehirde bulunan Yakutsk Havalimanı iç ve dış hatlar uçuşlarıyla bölgeye ulaşımı mümkün kılıyor. Kışın aşırı soğuk havalar uçuş programlarını etkileyebilse de hava yolu bölgedeki en güvenilir ulaşım yöntemlerinden birisi. Yakutsk'ta yerel toplu taşıma olarak otobüsler kullanılıyor. Otobüsler soğuk hava koşullarına karşı dayanıklı olacak şekilde donatılmış ve şehir içinde yaygın olarak kullanılıyorlar. Fakat şiddetli soğuklar nedeniyle toplu taşıma zaman zaman aksayabiliyor. İnsanlar dışarıda uzun süre beklememek için toplu taşımayı dikkatlice planlıyor. Aşırı soğuk hava nedeniyle Yakutsk'ta araç sahipliği yaygın. Ancak soğuk araç kullanımını büyük ölçüde zorlaştırıyor. Araç motorları donmaması için genellikle sürekli olarak çalıştırılıyor veya özel motor ısıtıcıları kullanılıyor. Ayrıca donmuş araçların çalıştırılması için uzun süre ısıtılması gerekebiliyor. Araç sahiplerinin arabalarının motorlarını en fazla yarım saat dinlendirebildikleri, motorların daha fazla durduğu zamanlarda arabaların buzdağı haline geldiği ve yaza kadar çalışmasının neredeyse imkansız olduğu anlatılıyor gidip görenler tarafından. Ayrıca devamlı çalışan araba motorları yüzünden egzoz gazları şehrin tepesinde kalın bir buhar tabakası oluşturuyor. Dondurucu soğuğa rağmen hayatın durmadığı şehirde okullar ve resmi kurumlar sıcaklık -52 derecenin altına inmediği sürece tatil edilmiyor. Burada bizim ülkemizde özellikle büyük şehirlerde sıcaklığın -3 derece olduğunda okulların hemen tatil edildiğini hatırlamadan edemiyor insan. Okullardan bahsetmişken Yakutsk'ta eğitimin de nasıl ilerlediğini anlatmak istiyorum. Eğitim sistemi Rusya'nın genel eğitim yapısına uygun olarak düzenlenmiş durumda ve şehirde farklı seviyelerde eğitim kurumları bulunuyor. Öğrenciler sert hava şartlarına karşı dayanıklı giysiler giyerek okula gidiyorlar. Ancak sıcaklıkların -50'nin altına düştüğü günlerde okullar tatil edilebiliyor. Bu sıcaklık seviyeleri özellikle ilkokul öğrencileri için tehlikeli kabul ediliyor. Yakutsk'ta bulunan Kuzeydoğu Federal Üniversitesi bölgenin en önemli yükseköğretim kurumlarından biri. Üniversite, soğuk iklimde yaşam, mühendislik, çevre bilimleri gibi alanlarda yapılan araştırmalarıyla tanınıyor. Ayrıca bölgenin coğrafi ve kültürel özelliklerini inceleyen pek çok akademik çalışma burada yapılıyor. Tabii ki tüm eğitim materyalleri ve binalar bu aşırı soğuklara dayanıklı olacak şekilde tasarlanıyor. Okul binalarında yalıtım son derece güçlü ve ısınma sistemleri sürekli aktif tutuluyor. Soğuk hava şartları nedeniyle açık hava sporları veya etkinlikler kısıtlı olsa da kapalı alanlarda düzenlenen faaliyetlerle öğrencilerin sosyal yaşamı zenginleştiriliyor.
Bu bölge Rus tarihinde Lenin ve Stalin gibi liderlerin de belli dönem yaşamak zorunda kaldığı bir politik sürgün şehri olarak biliniyor. Buz gibi havasıyla Guinness Rekorlar kitabına adını yazdıran şehir, dünyaca ünlü fotoğrafçıların sık sık fotoğraf çekimi için geldiği bir cazibe merkezi olmuş durumda. Yakutsk'un bulunduğu bölge permafrost, yani donmuş toprak bölgesidir ve toprağın büyük kısmı yıl boyunca donmuş kalır. Bu gömülmek üzere bekleyen cenazelerin bile donmuş toprak koşullarına adapte edilmesini zorunlu kılar. Permafrost nedeniyle cenazeler yaz aylarına kadar bekletilir ve toprağın kazılması imkansız olduğunda morglarda saklanır. Bu sebeple toprağın çözüldüğü yaz aylarında defin işlemleri yapılır. Yaz aylarında bile donmuş toprak olduğu için dünyanın en soğuk şehri Yakutsk'ta mezar kazmak bile 3 gün sürüyor. Mezar yerinde önce kömür yakılıyor ve birkaç saat sonra ateş kenara itilip eriyen toprak 10-15 santimetre kazılabiliyor. Ardından açılan bu derinlikte yeniden kömür yakılarak birkaç saat sonra yeniden kazılıyor. Ortalama 3 gün boyunca iş makinalarının da yardımıyla 2 metre derinliğe ininceye kadar devam eden bu işlemler sonunda ölüler ancak gömülebiliyor. Sokaklarda görüntü olsun diye konulan banklar buz tuttuğu ve yapışma tehlikesi olduğu için kimse bu banklara oturmuyor. Bunlar sadece aksesuar olarak kullanılıyor. Ayrıca buzdan yapılmış onlarca heykelin bulunduğu şehirde sıcaklık 0 derecenin üstüne hiçbir zaman çıkmadığı için de bu heykeller hiç erimiyor. Dünyanın en soğuk şehrinde yaşam klasik, spor, topuklu ayakkabı ile mümkün olmadığından hemen herkes geyik kürkünden yapılmış çizmeler giyiyor. Yakutsk'ta -50 dereceyi bulan soğuklarda gözlüğün metali veya plastiği tene yapışıp çıkartmaya çalışıldığında deriyi yırttığı için kimse gözlük kullanamıyor. Hatta şehrin soğukluğunu tam olarak anlamak isteyenler dışarıda bir fincan kahveyi havaya savurunca kahve yere kristalleri halinde düşüyor. Isınmanın doğal gaz ile sağlandığı ve her mahallesinde doğal gaz yakım merkezi olan Yakutsk'ta sıcak su borular ile tüm şehre yayılıyor ve tüm şehir böylece ısınıyor. Bu şehirdeki ısıtma sistemi sayesinde faturalarda standart olarak Türk parası ile 150 TL olarak geliyor. Sıcaklıkların -50 dereceye kadar düştüğü kış aylarında donmuş havanın etkisiyle sesler farklı bir şekilde yankılanır. Aşırı soğuk havalarda hava yoğunluğu artar ve ses dalgaları daha hızlı yayılır. Bu da seslerin daha keskin ve uzak mesafeden duyulmasını sağlar. İnsanlar birkaç kilometre öteden birbirlerinin seslerini duyabilirler. Yakutsk'ta yapılan ünlü bir eğlence deneyinden biri sıcak suyun soğuk havada ne kadar hızlı donduğunu gözlemlemektir. Sıcak suyu havaya fırlattığınızda saniyeler içinde buharlaşır ve küçük buz kristallerine dönüşür. Özellikle turistler ve yerli halk bu deneyin fotoğraflarını veya videolarını çekmeyi severler. Yakutsk'taki marketlerde satılan bitkisel yağlar bile donabilir. -40 derecenin altındaki sıcaklıklarda normalde sıvı olan bitkisel yağlar katı bir forma dönüşebilir. Bu yüzden insanlar yiyecek ve içeceklerini soğuktan korumak için içeride saklarlar.
Dışarıda bırakılan birçok yiyecek kısa sürede donar. Hatta bir gün bir çekice ihtiyacınız olursa bir muzu dışarıda bırakıp onu çivi çakmada kullanabilirsiniz. Yakutsk'taki evlerin ve binaların inşası şehrin zorlu iklim koşulları nedeniyle oldukça özgün bir mimari özellik taşır. Şehir donmuş toprak üzerinde yer aldığından binalar doğrudan toprağa inşa edilmez. Bunun yerine yerden yükseltilmiş direkler yani pilotiler üzerine inşa edilir. Bu yöntem toprağın çözülmesini önler ve yapıların uzun ömürlü olmasını sağlar. Binalar tahmin ettiğiniz gibi aşırı soğuk iklim koşullarına karşı güçlü yalıtım sistemlerine sahiptir. Duvarlar genellikle birkaç katmandan oluşur ve pencereler çift camlıdır. Böylece iç mekanlar sıcak tutulur. Isıtma sistemleri oldukça gelişmiştir. Merkezi ısıtma sistemi yaygındır ve ek olarak elektrikli veya gazla çalışan ısıtıcılar kullanılır. Binalarda özellikle girişlerde soğuk havanın eve doğrudan girmesini önlemek için iki kapılı hava kilidi tarzı vestibüller bulunur. Çatılar ise kar birikimini önlemek için eğimli şekilde tasarlanır. Ayrıca su boruları donmaya karşı korumalı olarak yer üstünde izole edilmiş şekilde döşenir. Tüm bu özellikler Yakutsk'un aşırı soğuklarına karşı binaların dayanıklı olmasını sağlar ve halkın yaşamını sürdürülebilir kılar. Yakut halkı soğuk hava ile o kadar iç içe yaşıyor ki dillerinde soğuğun çeşitli türlerini tanımlamak için 100'den fazla kelime bulunuyor. Sıcaklık değişimlerine ve soğukla ilgili farklı koşullara göre farklı terimler kullanıyorlar. Örneğin hafif rüzgarla gelen soğuk, tamamen rüzgarsız bir soğuktan farklı bir kelimeyle ifade ediliyor. Yakutsk'ta insanlar dışarıya çıkarken birkaç kat giysi giymek zorundalar. Ancak ilginç bir gelenekte çocukları soğuk havaya adapte etmek amacıyla bebeklerin dışarıda uyutulmasıdır. Bazı aileler bebeklerini birkaç dakika boyunca dışarıda, kışın ortasında bile kısa süreliğine tutarak onların soğuğa dayanıklılığını arttırmaya çalışırlar. Bu, Yakut halkı için soğuğa karşı bir bağışıklık geliştirme yöntemi olarak görülüyor. Yakutsk'a çok yakın bir köy var. Adı Oymyakon. Bu ad size tanıdık gelebilir. Çünkü dünyanın en soğuk köyü olarak kabul ediliyor. Köy o kadar soğuk ki kalemdeki mürekkep donuyor. Kış aylarında hava sıcaklığı -52 ile -71 arasında değişen bu sert iklimli köyde yaklaşık 500 kişi yaşıyor. Yakutsk'ta yaşayan insanlar buradaki yaşamın daha zor olduğunu söylüyorlar. Banka, postane, okul, hatta uçak pistinin bile bulunduğu köyde kış aylarında elektronik cihazlar ve otomobiller kullanılamıyor. Burada hayat hayvanlar da dahil olmak üzere herkes için oldukça zorlu. Coğrafyanın aksine sıcakkanlı ve güler yüzlü insanların yaşadığı bu köyde aynı zamanda Yakut Türkleri de yaşıyor. Oymyakon köyüne ulaşım oldukça zor. Yakutsk şehrinden 2 gün boyunca süren oldukça çorak ve engellerle dolu bir yolda seyahat ettikten sonra köye ulaşabiliyorsunuz. Asıl ironik olan ise köyün ismi Oymyakon, Yakutça dilinde donmayan su demek.
Yerler tamamen donmuş ve buzlanmış olduğu için evlere boru ile su taşımak imkansız. Bu yüzden tuvaletler dışarıda yer alıyor. Evlerde buzdolabına, derin donduruculara ihtiyaç yok. Çünkü satılan her şey zaten donmuş halde. İnsanlar karları silkelemek zorunda olsalar bile çamaşırlarını yıkayıp dışarı asıyorlar. Zaten dışarıda bırakılan herhangi bir şey bile hemen donabiliyorken ıslak çamaşırlar dakikalar içinde neredeyse taş haline geliyor. Köyün girişinin yakınındaki komünist dönemden kalma anıt, 1924'te görülen rekor sıcaklık -71.2'ye atıfta bulunuyor. Anıtın üzerinde şöyle yazıyor: Soğuğun kutbu Oymyakon. Köyde yaşayanların geçim kaynakları buzlanmış nehir altından çıkardıkları balıklar. Toprak tarıma uygun olmadığı için köyde yaşayanlar geçimlerini hayvancılık ya da ısıtma tesisatı gibi belediye işleriyle uğraşarak sağlıyorlar. Genellikle somon, alabalık ve at ciğeri tüketiyorlar. Doktorlar yerli halkın yetersiz beslenmeden kaynaklı bir problem çekmediklerini, çünkü yedikleri hayvanların yüksek oranda mikrobesin içerdiğini söylüyorlar. Yakutsk'un Oymyakon köyünde her yıl Ayı Bayramı olarak bilinen özel bir festival düzenlenir. Bu bayram yerel halkın dayanıklılığını ve doğayla uyumlu yaşamlarını kutlar. Festivalde geleneksel danslar, kıyafetler ve ayılarla ilgili efsaneler yer alır. Yakutsk'ta bazı cesur insanlar sert kış koşullarına rağmen nehirde kış yüzmesi yapar. Kış yüzücüleri olarak bilinen bu insanlar Lena Nehri'ndeki buz gibi suya dalarak bedenlerinin soğuğa karşı daha dirençli hale geldiğini savunurlar. Bu uygulama yerel halk arasında bir nevi cesaret gösterisi olarak kabul edilir. Yakut halkı tarihsel olarak sert kış koşullarında hayatta kalmak için buz ve kar bloklarından yapılmış evlerde yaşamışlardır. Bu evlere çum denir. Çumlar sıcaklığı koruyan özel yapıları sayesinde içeride dışarıya kıyasla çok daha sıcak bir ortam sağlar. Hala bazı kırsal alanlarda bu geleneksel yapılar kullanılmaktadır. Oymyakon köyünde de bu evleri görmek mümkün. Yakut halkı hayatta kalmak için geleneksel olarak at ve rengeyiği beslemiştir. Rengeyikleri kış aylarında ulaşım için hayati bir öneme sahiptir. Ayrıca bu hayvanların sütü ve eti de beslenme açısından önemli bir kaynaktır. Soğuk hava koşullarına dayanıklı olan bu hayvanlar Yakut halkının yaşamında önemli bir rol oynar. Yakut halkı soğuk iklimde hayatta kalabilmek için özel olarak tasarlanmış giysiler kullanır. Rengeyiği derisinden yapılmış kürkler ve keçe çizmeler kış aylarında sıcak kalmanın en önemli yollarından birisidir. Bu giysiler doğal malzemelerden yapıldığı için nefes alır ve aynı zamanda soğuğa karşı koruma sağlar.
Yakutsk'ta kar doğanın bir parçası olarak büyük bir saygıyla karşılanır. Karın düşme şekli ve kalitesi yerel halk tarafından doğanın bir işareti olarak görülür. Karla ilgili pek çok efsane ve masal vardır. Yakut halkı karı sadece bir doğa olayı değil, aynı zamanda ruhani bir varlık olarak da görür. Zorlu kış şartlarının yaşandığı doğu illerimiz dışında, özellikle metropol denilen büyük şehirlerimizde 3-4 gün yağan kar ve sonucunda oluşan buzlanma hayatı felç etmeye yetiyor. Okullar tatil ediliyor, iş yerleri erken kapanıyor, kayan ya da devrilen araçlar nedeniyle trafik Arap saçına dönüyor. Sözün kısası yaşam alt üst oluyor. Oysa Kuzey Yarımküre'de kışları çok uzun ve sert geçen birçok ülkede yaşam tüm doğallığıyla devam ediyor. İşte o soğuk şehirlerden birini, daha doğrusu en soğuğunu anlatalım istedik sizlere, halimize şükretmek için. Videomuzu bir zamanların hava tahmin programlarında söylenen "havalar nasıl olursa olsun sizin havanız güzel olsun" sözüyle bitirelim. Evet, havalar nasıl olursa olsun yeter ki kalplerimiz sıcacık olsun. Videomuzun sonuna geldik. Sizlere çok daha fazla ve kaliteli belgeseller üretebilmemiz adına videomuzu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilir. Aynı zamanda bizlerin daha birçok belgesel severe ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Ayrıca sol tarafta -30 derece havada evsiz insanların da yaşadığı görülen kuzeyin en soğuk ülkesi Sibirya'nın ülke belgeseli yer alıyor. Sağdaki oynatma listesi ise sizler tarafından en çok beğenilen videolardan oluşmakta.